Merhabalar efendim. Depremler hayatımızın adeta bir parçası oldu. Kahramanmaraş depreminin yankıları hala sürerken, yaraları sarılmamışken İstanbul depremiyle karşı karşıya kaldık ve 6.2 büyüklüğündeki Silivri depremiyle adeta ben geliyorum diye kapıyı yeniden bir tıkladı deprem. Ve insanlar korkuyla deprem üzerine konuşmaya, acaba depremin sebepleri nedir diye sebepleri üzerine akıl yürütmeye başladılar. Bilim adamları kendi ihtisas alanlarına uygun olarak sebeplerini izah etmeye çalışıyorlar. Fakat Allah'a inanan, kainatın bir yaratıcısı olduğuna inanan herkes, kainatta var olan her davranışın, her hareketin muhakkak bir manası olduğunu, her hareketlenmenin bir anlamı olduğuna inanır. Biz de mümin insanlar olarak alemde, bu alemde, özellikle de insanlarla alakalı konularda asla bir tesadüfün olmadığını, her şeyin bir anlamı olduğunu düşünüyoruz. Fakat bunu nasıl anlamlandırmalıyız? Yani depremi bazılarının ifade ettiği gibi, işte içki içtiniz, günaha girdiniz, bundan dolayı deprem, Allah Teala başınıza depremi gönderdi. İşte zina yaparsanız, kumar oynarsanız, içki içerseniz olacağı bu diye yorumluyor. Bazıları diyor ki böyle bir anlamı yok. Tamamen yani tesadüfi bir tabiat olayı, tabiat bilimleri üzerinden, jeoloji üzerinden, jeoloji biliminin verileriyle bu konuyu açıklarız, anlatırız diye meseleye bakıyorlar. Fakat nasıl bakmamız lazım? İnanan bir insan olarak. Yani böyle bir başkasını suçlayıcı, başkasını itham edici şekilde mi bu meselelere yaklaşmalıyız? Yoksa hepimizi ilgilendiren bir afet söz konusu. Hepimizi ilgilendiren sonuçları itibariyle günahkar, günahsız, küçük çocuk, masum bebekler, herkesi ilgilendirecek ve etkileyecek, hepimizin hayatını etkileyecek büyük bir hadiseyle karşı karşıya kaldığımız zaman o zaman hepimizi ilgilendiren bir takım eksikler var demektir. Hepimizi ilgilendiren eksikler nelerdir mesela? Depremin boyutlarının şiddetinin bu kadar bizi etkilemesi, tarih içerisinde geliştirdiğimiz, bugüne kadar gelen ihmallerimiz, bilim adamlarının, siyasetçilerin, hatta işte tüm toplumun tüm insanlarının bir şekilde katkıda bulunduğu bir birikmiş problemler, birikmiş ihmaller, birikmiş yanlış imar uygulamalarının getirdiği bir tehlike var karşımızda. Meselenin o yönde apayrı bir şey, bizi ilgilendiren tarafı olması itibariyle hepimizi ilgilendiren, bir şekilde hepimizin kusuru bulunan bir durum. Ayrıca Hepimizi ilgilendiren bir takım günahlar var. Yani şahsi günahlar. Adam içki içiyor ya da işte diyelim ki kumar oynuyor. Bu şahsi, bireysel bir günah. Bir başkasına teaddi eden, geçişli bir günah değil. Fakat toplum olarak yaptığımız bir takım günahlar varsa, mesela masum insanları alıp biz Silivri hapishanesine tıkmışsak, görüşleri bizden değil, bize uymuyor, biz onlar bizim gibi düşünmüyorlar, o halde biz bunlara zulmedebiliriz diyorsanız ve toplum bunu kanıksamışsa, bundan rahatsızlık duymuyorsa burada bir uyarı var. Toplumun tümünü ilgilendiren bu uyarı var demektir. Bu tür afetlere bireysel günahlar açısından değil, toplumsal günahlar açısından bakmak gerekiyor. Çünkü bireysel günahın cezası bireysel olarak geliyor. Fakat toplumu ilgilendiren toplumsal günahların cezası toplumun tümünü etkileyecek şekilde geliyor. İnsanların ders alması, ibret alması için hepsini etkilemesi, hepsiyle alakadar olması gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz mesela İbrahimgüngör adında 72 yaşında bir hasta, ağır hasta, Alzheimer hastası bu. Kızı yani bağırıyor, çağırıyor, sesini duyurmaya çalışıyor. Adli tıpa gitti. Geçtiğimiz günlerde bir hadise gerçekleşti. Adli tıptaki uzmanlar ki bunlar da zaman zaman işte cuma namazına güya giden, her devrin adamı diye nitelenecek tipler, bu tipler kalktılar, dediler ki Alzheimer hastası 72 yaşında, ağır hasta, çocuklarını bile tanıyamayacak derecede ağır hasta hapishanede kalabilir, hapishanede rehabilite edilebilir, tedavi edilebilir diye bir rapor düzenlediler. Şimdi bakıyorsunuz Hipokrat yemini diye hekimlerin bir andı var, yemini var. Hekimlerin andı, yani 2000 yıldan beri, eski Yunan'dan beri, Antik Yunan'dan beri hekimlerin, doktorların, doktorluk yapan insanların yemin ettikleri, üzerine yemin ettikleri bir metin bu ki bu metin İslami gelenekte, tıpta da, tıbbı nebevide de bir yer bulmuş. Hatta Kitab-ül Ahid diye, yani yemin kitabı diye kitabı yani Arapçaya, yani bu metni Arapçaya tercüme etmişler, açıklamalarını yapmışlar. Tıbbı Nebevi kitaplarına, bazı Tıbbı Nebevi kitaplarında bu metin mesela Zehebi'nin Tıbbı Nebevi kitabına alınmış metin çok güzel şeyler ifade ediyor. Başındaki Yunan tanrılarına yemini bir tarafa bıraktığımız zaman genel olarak bakıldığında buradaki ifadeler doktorların vazifelerini anlatıyor. Doktorların doktorlukla ilgili sırları açıklamayacağı, hastanın iyiliğini düşüneceği, her zaman hastadan yana olacağı, hastayı asla ihmal etmeyeceği, hasta hakkında yapabileceği her şeyi yapmaya çalışacağını ifade ediyor bu metin. Bu metnin Türk Tabipler Birliği tarafından en son şekliyle Türkiye'deki hekimlere işte yemin metni olarak, onların yemin metni olarak düzenlenmiş metnine, şekline baktığımız zaman burada yani ben bir hasta için her şeyi yapmalıyım, yapabileceğim her şeyi yapmalıyım, tüm çabayı ortaya koymalıyım. Hastayı asla dininden, siyasi görüşünden, mezhebinden ya da işte diyelim ki ahlaki, yani cinsel tercihlerinden dolayı, bunu da ekleyelim yani metinde yok ama bunu da ekleyelim.
hiçbir şekilde ayırt etmeyeceğim diye yemin etmesi gerekiyor. Ayrıca hiçbir baskıya, hasta hakkındaki hiçbir baskıya boyun eğmeyeceğim. Yani siyasi baskı bana diyor ki bu hasta hakkında rapor vereceksin. Eğer bu hasta hakkında benim istediğim raporu vermezsen ben seni hapiste tutarım. Asla hasta hakkında bir takım baskılar, siyasi etkileri dikkate alarak rapor düzenlemeyeceğim diyor. Şimdi bu tıp yeminine, tıbbın geleneğine, 2000 yıllık tıp geleneğine, eski Yunan tıbbı, İslam tıbbı, işte Orta Çağ sonrasında Yeni Çağ döneminde Batı tıbbı, tıp geleneğine aykırı bir davranış içerisinde, kendi yeminlerine aykırı bir davranış içerisinde farklı bir görüşe, farklı bir dini görüşe sahip olduklarından, yani dini inançlarını yaşadıklarından dolayı geçmişte de sen bir hekim olarak, işte Cerrahpaşa tıpta dekanlık yapmış bir insan olarak bu dönemde bu insanları tanıyorsun, tanıdığın insanlar. Gelip gittiğin, çaylarını içtiğin, hatta onların reklamını yaptığın, onların toplantılarına katıldığın insan, çok yakından tanıdığın insanlar şimdi siyasi iktidara yaranmak için kalkıyorsun, diyorsun ki bunlar hapiste kalmalı, bunlar asla hapisten çıkmamalı, bunlara yapılan her türlü zulmü verdiğin raporlarla meşrulaştırmaya çalışıyorsun. İşte tıp etiğinin bittiği, tıp ahlakının bittiği, doktorluk vazifesinin bir siyasi araca dönüştüğü bir zaman dilimini yaşıyoruz. İbrahimgüngör yalnız değil. Baktığınız zaman 600 civarında ağır bakıma muhtaç hasta var şu anda hapishanelerde ama bu hastalar salınmıyor. Mesela Doğu'da Mardinli KadriSancar diye genç bir çocuk, yani 15 yaşında tutuklanmış mahallesinde. Olaylar oluyor. Bu olaylar olurken 15 yaşındaki bir çocuk, 16 yaşındaki çocuk tabii ki bu olaylardan etkilenir. Eline taş alıp atmış olabilir. Eline taş alıp attı diye. Kime atarsa atsın bu taşı. Kime atarsa atsın. 15 yaşındaki çocuğu alıp 22 yıl hapis cezası vermek, bunu işte 5 yıldan beri hapiste tutmak, hasta olduğu halde, çok ağır hasta, yakınlarını tanıyamayacak derecede hasta olduğu halde bunu salmamak, bunu hala hapiste tutmaya çalışmak, bu yani en büyük zulümdür. Kendi çocuklarınıza acımıyorsunuz. Kendi vatanınızın çocuklarına acımıyorsunuz. İnsanlara merhamet etmiyorsunuz. Çocuktu, yaşlıydı diye bakmadan insanlara zulmediyorsunuz ve toplum bu tür zulümlere sessiz. Asla tepki vermiyor. Bakıyorsunuz sosyal medyada ya da diğer alanlarda yani olmadık şeylere binlerce tepki verilirken Kadri Sancar'ın ağabeyisi yani bağırıyor, adeta yalvarıyor herkese, yardım edin kardeşime diye. Bakıyorsunuz hiç kimse bundan etkilenmiyor, hiç kimsenin umurunda değil. Aynı şekilde baktığımız zaman daha önceki videoda anlatmıştım. HalilKarakoç çok önemli bir alim. Manisalı, Babası vefat ettiği için küçük yaşta annesinin tarlasını satarak okutmak için Güneydoğu'ya gönderdiği, orada medreseler, Kürt mollalar arasında medreselerde okuyan ve icazetini alan, tekrar Manisa'ya dönüp orada yıllarca dine hizmet eden bir insan. 19 yıl herkese açık Manisa'da Risale-i Nur dersleri yapmış, insanlara Allah'ı anlatmış. Yakın akrabaları diyorlar ki televizyonu yoktu bu adamın. Bu adamın telefonu, yani akıllı telefonu yoktu. Bu adam kendini adamış, insanlara yardım etmeye adamış. Hayatının her anını camilerde, namazda, ibadette, sohbette, insanların kendisine danışan insanlara rehberlik etmede her dakikasını adeta kullanmış. Kendisinden sonra da sadakayı cariye olsun diye evini bir vakfa, talebelere hizmet eden bir vakfa bağışlamış. Ama bakıyorsunuz ki 72 yıldan beri gece namazını kaçırmadı, kaçırmamaya ahdetti, söz verdi daha 14 yaşındayken diye yakın akrabalarının anlattığı bir insandan bahsediyoruz. Her gece kalkmış, teheccüd namazını kılmış. Yani böylesine evliya gibi insan. Biz bu insanları başımızın üzerine taç yapmamız gerekirken, adlarını tarihe altın harflerle kazımamız gerekirken bakıyorsunuz bu insanlar hapse alınmış, şu anda ağır hasta, yani bakıma muhtaç bir insan, 86 yaşında HalilKarakoç hala hapiste. Diyanet İşleri Başkanlığı, bizim emekli imamımız, buna sahip çıkalım diye bir dertleri yok. Türkiye'deki Diyanet Teşkilatı kendi imamlarını ihbar ediyor. Böyle alçaklık olur mu? Böyle şerefsizlik olur mu? Kendi imamını, kendi insanını, yani dini sohbet yapıyor diye. Yani Halil Karakoç'un tutuklanma gerekçesi evine bağışlama ve dini sohbet yapma. Dini sohbet yaptığından dolayı, yani insanlara nasihat ettiğinden dolayı bir insanı hapiste tutmak ve insanlara moral veriyor, moral veriyor, boyun eğmedi zalimlere diye moral veriyor. Hala inançlarından geri adım atmadı, moral veriyor diye bu insanın yani denetimli serbestlik hakkı geldiği halde denetimli serbestlik hakkı vermiyorsunuz. Diyanet İşleri'nin böyle bir zulme, kendisinin alanını ilgilendiren, kendi elemanlarından birisi, kendi emekli imamlarından birisinin başına gelen bu hadiseler karşısında kıyameti koparması lazım. Hiçbir tık yok. Tam aksine aleyhlerinde çalışıyorlar. Aleyhlerinde ihbarda, jurnalcilikte bulunuyorlar. Böyle bir dönem yaşıyoruz. Böyle bir dönemde musibetler geldiği zaman bu musibetleri de kumarda, içkide, uyuşturucuda ya da başka ferdi günahlarda aramamak lazım. Bu musibetlerin temel sebebi, bu büyük musibetlerin temel sebebi nedir derseniz, bu temel sebebi işte bu gördüğümüz umursamazlıktır. Halkın büyük çoğunluğu itibariyle zulme sessiz kalmasıdır.
Yaşlıların, gençlerin, hastaların, çocukların zulme uğraması ve bu zulüm karşısında toplumun sesini çıkarmaması, duyarsız kalmasıdır. Ekonomik açıdan bir kriz olduğu zaman, cebine dokunduğu zaman bakıyorsunuz ki insanlar alevleniyor, insanlar kalkıyor, insanlar işte oy vermiyor, oy vermemekle cezalandırmaya çalışıyor. Ama zulüm yapılıyor. Bu insanlar yaptıkları zulüm üzerinden, yani verdikleri korkuyla, insanlar üzerinde uyandırdıkları korkuyla kendilerine prim kazanıyorlar. Hatta bu yaşlı hastaları, bu mağdur hastaları dışarı salabilmek için bir borsa oluşturmuşlar. Buradan para kazanıyorlar. Buradan kazandıkları para ortadan kalkmasın, hakimlere, belki adli tıp uzmanlarına dağıtılan bu hisseler, hissemiz, gelen para azalmasın diye zulmün devam etmesi gerekiyor. Korkunun devam etmesi gerekiyor. İnsanlara korku vermenin devam etmesi gerekiyor. İşte bundan dolayı, sırf bundan dolayı bakıyorsunuz ki yani KadriSancar gibi, İbrahimgüngör gibi, HalilKarakoç gibi farklı özelliklere sahip yaşlı, genç insanlar, hastalar ağır hasta olduğu halde hala hapishanelerde tutulmaya devam ediyor. Hala zulüm devam ediyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de bize bu zulümlerle alakalı neler anlatıyor diye baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim şöyle bir ayet-i kerimede Enfal En'am suresi 63. ayet-i kerimede Kul men yuneccikum min zulümatil berri vel bahri. Yani yerde, karada, denizde bir takım karanlıklar, fırtınalar, zulümler, bir takım problemler, insanların hepsini ilgilendiren problemler gerçekleşir. Bunlardan insanları kim kurtaracak? Denizdeki fırtınadan, yeryüzündeki işte bir karanlıktan, yani bir deprem oldu, ışıklar kesildi, elektrikler kesildi, iletişim araçlarınız kesildi. Sizi kim kurtaracak? Ted'unehu tadarrumen hufye. Eğer böyle bir durumla karşılaştığınız zaman boynunuzu bükerek, Allah'tan korkarak gizli açık dua etmeye başlıyorsunuz. Allah'ım beni bu musibetten kurtar. Allah'ım ne olur beni ve sevdiklerimi böyle bir musibetin içine düşürme diye adeta inliyorsunuz. Leyn encana min hazi lenekunenne mineşşakirin. Eğer bu musibetten kurtulursak biz ibadet eden, abid, senin nimetlerine şükreden bir kul olacağız. Bu zalimlere boyun eğmeyeceğiz diye kendi kendinize söz veriyorsunuz ya da söz vermiyorsunuz. Yalnızca meseleyi şahsi günahlara bağladığınızdan dolayı bunun farkında bile değilsiniz. İşte namazımı kılacağım, ibadetimi yapacağım, hacca gideceğim diye vaatlerde bulunuyorsunuz. Yani problemin aslını, gerçek problemi bile görmüyorsunuz. Kulullahu yuneccikum minha ve min kerbin sümme entum tüşrikun.
De ki sizi tüm bela ve musibetlerden, tüm sıkıntılardan kurtaracak olan Allah'tır. Fakat kurtulduktan sonra, musibetten kurtulduktan sonra tekrar Allah'a şirk koşuyorsunuz. Allah'a şirk koşmak ne demek? Her şeyi yaratan Allah olduğu, rızkı veren Allah olduğu halde eğer biz bu siyasi iktidarı devirirsek, oylarımızla devirirsek biz aç kalırız. Bunlar hiç olmazsa çalıyorlar, çırpıyorlar, bizim karnımızı doyuruyorlar diye düşün. Bu Allah'a şirk koşmaktır. Eğer Tanrı yerine koyuyorsanız başınızdaki siyasileri, onlardan sanki Allah'tan korkar gibi korkuyorsanız bu Allah'a şirk koşmaktır. Eğer siz bir doktorsanız, bir hekimseniz, bir adli tıp uzmanıysanız, yani insanların gelip tıpla alakalı problemlerini gelip danıştığı bir insan, hem tabiplik hem hakemlik göreviniz var. Hem hakemlik göreviniz var. Hükmetme, arada karar vereceksiniz. İhtilaflı durumlarda geliyor. Siz diyorsunuz ki benim makamım gitmesin, param gitmesin, rüşvetim kesilmesin diye en ağır hastalara bile eğer siyasi olarak bir görüşe mensupsa, dini olarak bir görüşe mensupsa, siz o dini görüşü tanıyor olsanız, onun içinde olsanız bile sırf menfaatinizden dolayı aleyhte rapor veriyorsunuz. Bu Allah'a şirk koşmak. İlgilendirir mi bu tıp uzmanlarını, adli tıp uzmanlarını? Bu hüküm bilmiyorum ama bu Allah'a şirk koşmaktır. Siyasetten, iktidardan o kadar korkuyorsunuz ki tıbbi bir yemin olarak söz verdiğiniz halde ayrım yapmayacağım, baskıya boyun eğmeyeceğim diye yemin ettiğiniz halde kendi doktorluk yemininize, kendi mesleğinize ihanet ediyorsunuz. Adaletli olma, adaletli hükmetme, Kur'an'ın emri, dinin emri, ahlakın emri, insan olmanın emri aynı anda hem adaletli olma hükmüne, adil hakemler olma hükmüne ve tabipliğin gereği olan hassasiyetlere aynı anda, tabiplik yeminine aynı anda ihanet ediyorsunuz. Hiç kılınız kıpırdamıyor, umursamıyorsunuz. Niye? Menfaatime dokunmasın. Evet, Allah insanların psikolojisini bize tasvir ediyor. Bela ve musibet geldiği zaman derinden bir hüzünle ve derinden bir pişmanlıkla dua ederler. Fakat o bela ortadan kalktığı zaman, tehlike ortadan kalktığı zaman hemen tekrar şirk koşmaya devam ederler. Kul huvel kadir ala en yebese aleykum azaben min fevkikum ev min tahti erculikum. Fakat unutmayın ki Allah size üstünüzden ve ayaklarınızın altından, yani yerin derinliklerinden bir azap göndermeye kadirdir. Siz yatay düşünüyorsunuz. Siyasi olarak diyorsunuz ki işte siyasetten bana zarar gelebilir. İşte başımdaki amirler bana zarar verebilir. Fakat gökten gelecek ilahi bir ikazla, ilahi bir azapla Cezalandırılacağınızı asla düşünmüyorsunuz. Yerin altından gelecek ve asla kimsenin engelleyemeyeceği bir depremle cezalandırılacağınızı asla düşünmüyorsunuz. Fakat unutmayın, Allah bunu yapabilir. Geçmişte nice kavimlere yaptığı gibi. Allah'ın sizi üstünüzden, yerin derinliklerinden göndereceği ve hiç kimsenin engelleyemeyeceği bir azapla azaplandırması mümkündür. Bu azaptan korkun. Allah'tan korkun. Allah'a şirk koşmayın. Allah yerine koymayın, Tanrı yerine koymayın siyaset adamlarını, makamınızı, dünyevi isteklerinizi, heva ve heveslerinizi. Allah Teala üçüncü bir günah, üçüncü bir musibetse Allah Teala buyuruyor ki ev yelbisekum şi'an ve yuzika ba'dakum be'se ba'z. Ya da Allah Teala size kendi aranızda ihtilafa düşürür. Onun adamı, Şia bir adamın peşine gitmek, onu teşyi etmek, onu büyüklemek, onu büyük görmek demek. Allah Teala size birinin adamı olma elbisesini giydirir. Yani kelime manası olarak düşünürsek yelbisekume karışmak anlamı da veriyorlar. Allah Teala sizi birbirinize o onun adamı, bu bunun adamı diye adamcılık yaparak, taassup yaparak kişiler üzerine her şeyi inşa ederek şirk kafası, müşrik kafası böyle çalışıyor. İşte bunu, yani bu adamcılık, grupçuluk, hizipçilik yaparak kendi aranızda bölük pörçük olmayı ve birbirinize karışmayı, kimin hak kimin batıl olduğunun bilinmediği bir çatışma alanının ortaya çıkmasına Allah Teala sizin başınıza getirir. Çatışmayı sizin başınıza getirir. Yani birbirinizden belanızı bulursunuz. Kavga edersiniz. Anarşi çıkar, sağ sol olur ya da işte ırk üzerinden ya da farklı şekillerde birbirinizin canına okursunuz. Ve yuzîka ba'dekum be'se baz. Ve bunun sonucunda da içinizde bir kısmınız diğerlerine zarar vermeye başlar. Acı, ızdırap vermeye başlar. Zararı kendi içinize zarar, yani düşmandan bir zarar değil, dışarıdakinden bir zarar değil. İçteki grup, bir bölünen bir grubun kendi içinde birbirini ifna edecek şekilde, ortadan kaldıracak şekilde birbiriyle mücadele etmesi, birbirini ortadan kaldırmayı kendisi için en önemli hedef haline getirmesi. Yani bir kısım insanlara olan düşmanlığınız ve insanlar üzerinden meseleleri değerlendirmeniz sizi öyle bir noktaya götürüyor ki siz o insanları ifna etmek, ortadan kaldırmak için her türlü değeri ayaklar altına alabiliyorsunuz ve böylece insanlar birbiriyle boğuşan kavga ve anarşinin hükmettiği gruplara, bir topluma dönüşüyor. Ayet-i kerime bunu anlatıyor. 4 tane musibet var.
Bu dört musibet, dört büyük musibet, gökten gelen ya da yerin altından gelen musibetler, afetler, semavi afetler ya da sosyal afetler ki bu sosyal afetler insanların grup grup olması ve birbirine hakkın batıla karışması. Yani hak nedir, hak kimin yanındadır bunun bilinememesi, aynı zamanda insanların birbirine zarar verir hale gelmesi, iç savaşın çıkması, fitnelerin çıkması, anarşinin çıkması, tüm bunlar işte insanları bekleyen büyük musibetlerdir. Bu musibetlere karşı siz kendinizi koruyamazsınız. Böyle bir musibet başınıza geldiği zaman bu ilahi bir musibet gibidir. Bunun sebebi yaptığınız bir takım toplumsal günahlardır. Allah'a şirk koşma, tevhid inancının kaybolması, Allah'a yönelme, Allah'a bağlanma yerine şahısları ön plana çıkarma, şahısları putlaştırma. Allah'tan her şey, her şey Allah'tanken sen onu bir takım insanlar üzerinden değerlendirip bir hizipçilik yaparak o hizipçilik üzerinden kendine menfaat temin etme ya da öfkelendiğin adamı bertaraf etmek için olmadık böyle ahlaksızlıkları yapabilme ya da bunları yapmayı kendine mazur görme. İşte toplumsal hastalıklar, sosyal hastalıklar. İşte bu sosyal hastalıkların ortaya çıkması toplumları ifsad eder, büyük musibetlerin, belaların gelmesine sebebiyet verir. Zaten böyle bir durumun ortaya çıkması başlı başına bir musibettir, başlı başına bir felakettir. Burada bir açıklama yapalım. Hazreti Ali Efendimiz'e gelip sorarlar işte Hazreti Zübeyir, Hazreti Talha, Hazreti Ayşe gibi insanlar. Yani bunlar hak üzere değil miydi? Niye savaş oldu Cemel'de? Niye bunlar gelip sana karşı çıktı diye Hazreti Ali Efendimiz de der ki önce hakkı bil, sonra hak ehlini bilirsin. İnsanlara göre hakkı değerlendirme. İnsanlar bugün doğru söyler, yarın yanlış yapar. İnsanların her zaman yanlış yapabileceğini bil. Dinin temel hükümleri var. Hakkın temel kriterleri var. Bu kriterlere uysan insanlar ne yaparsa yapsın. İnsanlar aldırma, yolunda yürü. İnsanların şöyle demesi, böyle demesi seni ilgilendirmesin. Yani Hazreti Ayşe validemiz, Hazreti Zübeyir, Hazreti Talha bunlar cennetle müjdelenmiş insanlar. Ama hata yapabilirler mi? Yapabilirler. İçtihat hatası. Bu hatalarını takip etmesen, sen onların hakkındaki hüsnü zannı yaptıkları bir takım hatalardan dolayı kırıp hak, yani kendi yolunu bu hataları dikkate alarak yanlış çizme, yoldan çıkma. Bazen böyle olabilir. İşte bunu uyarıyor Hazreti Ali Efendimiz. Bunlar büyük belalar, büyük musibetler toplumlar için, topluluklar için. Allah Teala size böyle birbirinizle fitneye düşecek şekilde azap gönderebilir ve birbirinize zarar vermeye başlayabilirsiniz. Bunun bir sonrası aşaması zarar verme. Unzur keyfe nusarriful ayati leallehum yefkahun. Bak işte biz farklı şekillerde ayetlerimizi anlatıyoruz. Ayetlerimizi anlatıyoruz. Size farklı vecihlerle anlatıyoruz. Yaşadığınız hayattan örneklerle anlatıyoruz ki ne yapasınız? Düşünesiniz, Anlayış sahibi olasınız diye. Bu felaketleri herkes anlayamaz. Ancak fakihler, derin anlayış sahibi insanlar fark eder. Bu tür belaların, musibetlerin ne derece zararlı olduğunu. Siz eğer dinde fakihseniz, ince anlayış sahibiyseniz, din ilimleri tahsil etmek manasında değil bu. Yani firasetiniz varsa, mümin firasetiniz varsa, mümince bir perspektiften, tevhid perspektifinden olayları değerlendiriyorsunuz, bu şekilde görürsünüz. Yine ve kezzebe bihi kavmuke ve huvel hak. Kul lestu aleykum bi vekil. Fakat bu hakkı hak olduğu halde senin kavminden bir kısım insanlar Efendimizin zamanını anlatıyor, yalanlayacaklar. Ve Peygamber Efendimizin kendisini muhatap olduğu için ümmetini kıyamete kadar ilgilendiriyor. Hak olduğu halde bu hakikatleri senin kavminden bir kısım insanlar yalanlayacaklar. De ki onlara, ben sizin vekiliniz değilim. Her zaman sizi gözetleyemem. Her zaman başınıza duramam. Siz kendi özgür iradenizle tercihlerinizi yapacaksınız. لِكُلُّ nebe'in müstakar. Ve Allah'ın haber verdiği her şey kesinlikle gerçekleşecektir. Eğer Allah Teala bir şey haber vermişse bu imkansız bunun gerçekleşmemesi. Allah Teala bir müjde vermiş. Zalimin, zulmünün zirveye çıktığı dönemden sonra öyle bir adaletli dönem olacak ki, öyle bir refah dönemi olacak ki bu gerçekleşecek. Allah bunu Hazreti Peygamberi ile bize haber verdiyse bu gerçekleşecek. Kimse bunu engelleyemez. Kimse engelleyemez. İhtilaf çıkarma, parçalama, bölme, bölmeye çalışma, fitne çıkarma. Bunu eğer Cenab-ı Hak bir şeyi hükmetmişse bir haber bu asla yani değişmez. Allah Teala bir zalim topluluğa o zulümde rızasından dolayı umumi bir afet göndermeye hükmetmişse bunu da kimse engelleyemez. Ancak Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmi müstesna diyor Kur'an-ı Kerim. Topluca tövbe ettiler. Topluca tövbe ettikleri için gelen bela ve musibet onlardan uzaklaştırıldı. Eğer biz de müminler olarak, inanan insanlar olarak toplu bir tevbeyle işte bu zalimlere, bu menfaatinden, çıkarından başka hiçbir şey düşünmeyen zalimlere baş kaldırır. Bunların ayakçılarına, bunlara alet olan üç kuruşluk adamlara eğer biz sesimizi çıkartır, karşı çıkar ve bu haksızlıklara, zulümlere ses verirsek Allah Teala bu belaları, musibetleri ortadan kaldırır. Kul lestu aleykum bi vekil. Liküllü nebe'in mustakar ve sevfe ta'lemun. Siz ileride bunu bileceksiniz. Belki biraz geç olacak, belki biraz sevfe ileride olacak ama yani muhakkak o bela ve musibetler Allah Teala'nın haber verdiği gibi gerçekleşecek. Bunda asla kurtuluş yok.
Biz ayetlerimizi illa tahvifa diyor. Yalnızca insanları korkutmak için, yani uyarmak için, korkuyla uyarmak için göndeririz. Kahramanmaraş'ta deprem oldu. Bu depremden insanlar ders alır, uyanır diyorsunuz. Uyanmıyor insanlar. Orada da hırsızlık yapmaya devam ediyorlar. Deprem konutları yapıyorsunuz, hırsızlık yapıyorlar. Deprem konutları yapılsın diye işte diyelim ki ihale yapıyorsunuz, burada hırsızlık yapıyorlar. İnsanların malına, mülküne, helal malıyla kazandığı mülküne işte burası yıkılması lazım, yeşil alan yapılması lazım deyip ya da işte parsellerin birleştirilmesi lazım deyip onun üzerine çöküyorsunuz. Masum insanlar, sokakta yaşayan, çadırda yaşamak zorunda kalan insanlar, bu insanlara bile zulmetme, bunların üzerinden bile kar yapmayı düşünme, toplumsal kokuşmuşluk. Bu kokuşmuşlukların neticesinde eğer daha başka musibetler, felaketler, belalar gelirse bunu biz başka yerde aramayalım, kendimizde arayalım. Toplumsal günahlarımız var. Bu toplumsal günahlarımızdan dolayı insanların, mazlumların gözyaşı var. Mahpusların, yaşlı insanların, genç insanların, hapiste gençlikleri çürümüş insanların gözyaşları var. Tüm bu insanların gözyaşları üzerine, onların kalpleri, kırık kalplerinin yani hüzünleri, kederleri üzerine siz iktidarınızı devam ettiremezsiniz. Siz zenginliğinizi devam ettiremezsiniz. Siz çaldıklarınızı, bu milletten çaldıklarınızı rahat bir şekilde yiyemezsiniz, yiyemeyeceksiniz. Allah Teala her Allah'ın haber verdiği haber muhakkak zamanı geldiği zaman gerçekleşecektir buyuruyor. Allah Teala masum ve mazlumları korusun. Allah istikametten ayırmasın. Hakkı hak bilip hakka uyan, hak batıl batıl bilip batıldan sakınabilecek cesareti gösteren müminlerden, gerçek müminlerden eylesin. Hoşçakalın efendim. Bir başka videoda görüşmek üzere.